Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Google Play Store'dan TikTok nasıl indirilir ve TikTok hesabına nasıl kayıt olursunuz bunu göstereceğim. Aynı şekilde sizler de iOS Market üzerinden de bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle Play Store'a geliyorum ve doğrudan TikTok yazıyorum. TikTok yazdıktan sonra doğrudan ilk sırada zaten TikTok uygulaması çıktı ve yükleme indirme işlemleri başlat diyorum. Uygulama indi. Uygulama indikten sonra aç diyoruz. Aç dedikten sonra bu şekilde bir sayfa bizleri karşılıyor ve doğrudan koşullarını kabul et deyip onaylıyoruz. Hangi kategorileri görmek istiyorsanız buradan doğrudan seçimlerimizi yapabiliriz. Örnek ben komedi amaçlı bunu seçiyorum ve sonraki diyoruz. İzlemeye başlamak için doğrudan yukarı kaydırıp TikTok içeriklerine ulaşıp izleyebilirsiniz. Ama buradaki bizim amacımız öncelikle hesap açmak. En sağ alt kısımdan profil kısmına tıklıyoruz. Eğer hiçbir hesabınız yoksa telefon veya e-posta kullanarak bir yeni hesap oluşturabiliyoruz. Veya bağlı bir Google hesabınız varsa direkt Google ile devam et ya da Facebook'unuz varsa Facebook ile devam et diyerekten de kayıt işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama bizler e-posta adresiyle gerekli bir kayıt işlemimizi oluşturalım. Öncelikle çıkan ekranda doğum günümüzü yazacağız. Doğrudan buradan doğum tarihiniz neyse seçip devam işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Örnek 11 Haziran şeklinde devam ettim. Genel olarak telefonla kayıtları tavsiye ederiz veya öneririz. En azından hesabı kurtarma işlemleriniz kolay bir şekilde gerçekleşebilir. Ama olası bir telefon numara değişikliği gibi işlemlerde bu size zorluk çıkartabilir. Bunun için ben e-posta yoluyla devam et seçeneğini tıklıyorum ve e-posta adresinde yazıyorum. Revaçtaki bilgiler için eğer ki bilgi almak istiyorsanız, yani size bildirim mail atılsın istiyorsanız bu işareti tıklayabilirsiniz. Ben bildirim istemediğim için normal bir şekilde devam et diyorum. Ve bizlerden bir yapboz parçası doğrulaması istendi ve bu işlemi de tamamladık. Bizlerden bir şifre istiyor ve bu şifrenin de 8 ile 20 karakter olmasını ve özel karakter için özel karakter koşulunu da alt çizgi kullanarak veya yıldız kullanarak şurada gördüğünüz bunlarla sağlayabilirsiniz ve şifremizi oluşturduk. Devam et diyoruz. Bizlerden bir kullanıcı adı seçimi isteniyor. Buraya istediğiniz gibi bir kullanıcı adı yazabilirsiniz. Daha önce kullanılmaması yeterli olacaktır. Örnek Dark kullanıldığı için bunu alamıyoruz. Dark Hype yazalım ve bu şekilde devam edelim. Aa, bunu da almışlar. Bu şekilde 99 ekleyelim sonuna ve kaydolabiliyoruz. TikTok uygulamasına kişilere erişsin mi diyor. Ben izin vermeyeceğim. Doğrudan kişilere erişmesi de olur. Ve bundan sonra TikTok hesabınızı oluşturmuş oldunuz. Buradan profil oluştur veya profil düzenle ayarlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Profil oluştur butonuna tıkladığınızda gerekli kullanıcı adı bilgileriniz olsun veya özgeçmiş bilgileriniz olsun veya resim ekleme gibi bilgileriniz olsun. Bu işlemleri buradan sağlayabilirsiniz. Ana sayfada zaten içeriklerin karşınıza çıktığınızı görebilirsiniz. Arkadaşlar kısmında ise eğer TikTok çevresinde veya kendinizde kimlerle bağlantı kurmak istiyorsanız buradan arkadaş eklemelerinizi yapabilirsiniz. Gelen kutuda zaten sizlere mesaj imkanı sunmaktadır. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi veya kanala daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.